Bu arada senin kocanın cep telefonunun Mustafa'nın üzerinde çıkması, Büşra'nın kocanı yukarı götürüp kuzeni yani sevgilisi Mustafa'ya söylememesi.
Hı hı.
Eyvallah, bunlar hepsi e, şüpheli.
Hı hı. Tamam.
Ama bu bir cinayetse cinayetin bir nedeni olmalı, onu anlamaya çalışıyorum bir tane.
Tamam.
Evet.
Şimdi diyor ki görgü tanığının adını vermeyeceğim, bir erkek.
Verme.
Tamam.
E, diyor ki e, senin kocan uzun boylu muydu? İri, iri yarı olan hangisi?
Hayır. Bir yer olan diğeri.
İri yarı olan Mustafa.
Mustafa.
Evet.
Evet.
Ahmet daha, e, daha kısa.
Evet.
Evet, daha kısa.
Peki uzun iri yarı olan şahıs kısa boyluya sen benim karıma niye baktın diye söylemde bulunuyordu.
Ha, yapmışlardır.
İyi de karısı değil.
Ama şimdi sevgilisi de dini nikahı <laughs> Büşra'ya, yani Ahmet'in
Ya.
Yani.
Büşra'ya yan gözle baktığını söylüyor. Görgü tanığı bunu söylüyor. Tanışıyorlar mı bilmiyorum. Ben
Yok,
Yok.
dosyalardan.
hayır.
Yok.
Hayır.
Arkasından da kısa boylu şişman olan da, yani senin kocan
Hı hı.
Ha.
Hı hı.
da Mustafa'ya diyor ki o benim kardeşim, arkadaşım, sen yanlış anlıyorsun.
Ha. Tamam.
Arkasından da kavga çıkıyor.
Doğru.
Evet.
Doğru.
Peki.
Aynen öyle doğrudur.
Çıkıyor ama bu kelimeler kullanıldığını bile hatırlamıyorum. Çünkü tek sıkıntı anahtar kavgasıydı o sırada.
Sen öyle hatırlıyor olabilirsin ama o sırada ama o sırada iki erkek arasında böyle bir tartışma yaşanıyor.
Ben hatırlamıyorum. Hı hı. Hı hı.
Yani ben o yüzden yemekte acaba kıskançlık mı oldu? Mustafa Büşra'yı kıskanıyordu. Ahmet de e, bir şekilde, senin kocan da bir şekilde, yani ne bileyim bir e, samimi davranır ama Mustafa çok kıskanç bir adamdır. Büşra'yı kıskanır. O yüzden Ahmet'le bak, Ahmet'le Mustafa, senin kocan Ahmet'le Mustafa arasında bir tartışma yaşanıyor.
Hı hı.
Tartışma konusu da kıskançlık. Mustafa Mustafa diyor ki,
Olabilir.
Yukarıda ne geçtiğini dediğim gibi bilmiyorum.
ama işte öncesini bilirsek canım benim.
Mustafa'nın beynini de bilemem. O öyle düşünmüştür, onu da bilemem.
Ama bak sonuçta sonuçta e, sadece bu tanık değil. Başka bir tanık da aynı şeyi söylüyor. Bir kadın
Didem Hanım.
Tamam.
tanık da aynı şeyi söylüyor.
Bak şunu da
Yani iki erkek orada kıskançlık yüzünden bir kavga yaşıyorlar.
yem.
Sonra sizler kadınlar dahil olup erkekleri uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz.
Tamam.
Sen e, Ahmet'i uzaklaştırmaya çalışıyorsun.
Evet.
Büşra da sevgilisi Mustafa'yı uzaklaştırmaya çalışıyor.
Hemen dahilinde polisler geliyor.
Evet. Fakat sonra polisler, sonra sen düşüyorsun.
Evet, hemen dahilinde polisler geliyor.
Sen hastaneye gittiğinde kocan Ahmet niye seninle gelmiyor da Büşra ile beraber yukarıya çıkıyor?
Evet. Ben ambulansa biner binmez gözlerimi zorla biber gazından kaynaklı kapalı, acıyor, açamıyorum.
Tamam, tamam.
Zorla açar açmaz eşimi ters kelepçe halinde görüyorum. Polisler biri dizini kırmış eşimin üzerine basıyor ve ters kelepçe takıyorlar o sırada.
Tamam.
Öyle görüyorum, diyorum ki oradaki şeye de, e, hemşireye de.
Çünkü sizin bu kavgalarınızı duyanlar, etraftakiler rahatsız oluyorlar.
Hı hı.
Tanıklar balkonlara çıkıyorlar. Ve
Evet.
İlla ki, illa ki.
sizleri orada iki tane karı kocayı, yani sevgi öyle görüyorlar ya da iki çifti, iki çifti kavga ederken gördükleri için
İki çifti. Evet.
Evet.
polise haber veriyorlar bu arada.
Evet.
Hı hı.
E, ve, ve o sonra polisler o yüzden geliyor oraya.
Evet.
Sizin aşağıdaki bir sevgi, yani karı kocanın, sevgililerin kavgası yüzünden geliyor aşağıya.
Hı hı.
Sonra arkasından polisler gidiyor. Gitmiyor mu?
Ters ters kelepçeye saldırmışlar.
Polisler gitmiyor. Polisler Mustafa'yı yukarı çıkardıktan sonra Büşra, biz Ahmet'i ikna ediyoruz.
Hı, dur.
Tamam geleceğim diyor. Yukarı çıkmaya başlıyoruz. O yokuşu tırmanmaya başlıyoruz.
Senin ayağın düşüyor. E sen düşüyorsun, ayağın burkuluyor.
Benim ayağım burkuluyor. Düşüyorum. Çenem kanamaya başlıyor.
Tamam.
O sırada polis soruyor ki hani neyin var? Dedim ki dengemi kaybettim.
Düştüm ama benim buram acıyor diyorum. Polis bana fener tuttu.
Peki karı koca aranızda da tartışma olmadı mı?
Hayır.
Emin misin?
Eminim. Kesinlikle olmadı.
Belki, belki alkolün etkisiyle hatırlamıyor olabilir misin?
Hayır, çünkü şöyle bir şey var. Ben kocamla tartışmış bile olsam polis niye onu gelip benim yanıma koysun?
Şimdi bak bir tanem, başka bir görgü tanığı da diyor ki bir kere seviyorum, ölüyorum, ölüyorum diye bağırıyor.
Tamam.
Senin kocan o sırada bir kere seviyorum, ölüyorum, ölüyorum diye bağırmış Ahmet. Tanı, tanığın ifadesine göre.
Ne zaman?
Dosyada öyle geçerli.
Şöyle biber gazından sonra oluyor o bağırma.
Dö, hayır. Ee, Cansu isimli bayan olduğunu tahmin ettiğim kişi benim bir tane çocuğum var, beni rahat bırak hayatımdan defol git dedi.
Evet.
Belki alkolün etkisiyle mi oldu acaba?
Benim bir tane, bizim bir tane çocuğumuz var. Ahmet sakinleş artık. Bunu başka türlü eviriyorlar.
Hayır, ben görgü tanığının bak Mustafa Mustafa dese şüpheli bulabilirim.
Evet evet. Hayır, ona da şey yapmıyorum. Yani ses yanlış anlaşılmıştır bağırış sırasında, onu da demiyorum ama
Görgü tanığı bir kadın. Yani karı koca aranızda bir kavga yaşandı mı yaşanmadı mı?
hayır, yaşanmadı. Hayır.
Yaşanmadı diyorsun. Alkolün etkisiyle bazı şeyleri, bu, bu arada alkol çok sağlığa zararlı gerçekten yani. Yapmak lazım gerçekten.
Hı hı.
Şimdi oradaki kavgayı sen kocan arandaki muhabbeti hatırlamıyorsun anladığım kadarıyla.
Kavga etmedik.
Peki görgü tanıkları aynı şeyi söylüyor. Ee, bu Peki, peki sonrasında e, senin ayağın e, takılıyor ve sen düşüyorsun.
Tamam ama biz kavga etmedik. Evet. Evet.
Kocanı en son ters kelepçeyle yerde yatarken görüyorsun.
Evet.
Peki hastaneye seni kim götürdü? Ambulansı kim çağırdı o sırada ambulansı?
Ambulans. E, polisler dedi. Biz ambulansı çağıracağız. Hı hı. Seni hastaneye göndereceğiz.
Bir sessiz olun lütfen. Evet.
Çünkü dikiş atılması lazım dediler.
Tamam.
<clears throat> Ben de dedim ki eşimi de alalım. Ambulansa bindirelim çünkü sakinleşmiyor.
Ama ama sen orada eşini orada yalnız mı bıraktın?
Sakinleştiremiyoruz. Evet, yalnız kaldı.
Çok mu e, yarıldı senin çenen?
Yani şöyle üç tane dikişim vardı. L şeklinde kesi vardı, evet.
Üç tane dikişin vardı. Peki o sırada sen Büşra'yı aşağıda gördün mü Mustafa'nın?
Hayır, görmedim.
Görmedin.
Görmedim.
Görmedin.
Sadece Ahmet'in ters kelepçe yapıldığını gördüm.
Büşra da o sırada sevgilisi Mustafa'yı yukarı doğru. Arkadaşlar bir sessiz olursanız konsantrasyonumu bozuyorsunuz.
Evet.
Çok rica ediyorum sessiz olun lütfen. O sırada şu arkadaşlar planlama yapıyorlar da bugün çok hassas bir olay. Çünkü bütün konsantrasyonumu size vermek istiyorum. Sonra arkasında sen Büşra'nın aşağıya kocanı alıp yukarı çıkardığını görmedin.
Hayır, görmedim.
Görmedin. Büşra aşağı iniyor.
Ambulanstaki hemşire, evet.
Ben şunu anlamıyorum. Şimdi Büşra ile Ahmet arasında, kocan arasında, rahmetli arasında bir samimiyet yoksa Mustafa'nın sevgilisi.
Yok.
Yani bana ne aşağıda ne yaparlarsa yapsın, karı koca kavga ediyorlar.
Evet, evet.
Hayır, Büşra neden aşağıya iniyor, senin kocanı yukarı çıkartıyor?
Niye alıyorlar?
Ama Didem Hanım anahtarını almışlar arabanın.
Hiçbir yere gidemeyecek.
Telefon da yok. Nereye geçsin?
Ambulans geldi. Belki bu ambulans niye geldi diye indi merakla.
Nereye geçsin?
Ha, Büşra diyor ki biz diyor onların diyor, alkollü bir şekilde diyor eve gitmelerini istemedik.
Hı hı.
Onlara çok üzüldük. A, e,
Hı, onlar çok alkolsüzdü ama kusura bakmayın.
tamam. Dolayısıyla o yani en azından e, orada olsunlar diye Ahmet'i yukarı çıkartıyor.
Hı hı.
Ahmet'i yukarı çıkarttıktan sonra, kocanı yukarı çıkarttıktan sonra Büşra gidiyor.
Hı hı.
Şimdi Büşra'nın ifadelerini verelim. Mustafa'yı sonra veririz arkadaşlar. Büşra'nın önce bir nolu ifadesini bir ekranlara getirebilir miyiz? Mustafa'nın e, şüphelendikleri, kuzen Mustafa'nın o dönem sevgilisi, şu anda da karısı olan e, Büşra'nın ifadesinin e, bir bölümü ekranlara gelecek. Önce bir arkadaşlar.
Cansu daha önce söylemişti. Ahmet içtiği zaman kendini kaybeder. Çok içtiği zaman buna benzer hareketler yapar demişti. Ahmet agresif tavırlar sergileyince, sokak ortasına bağırıp çağırınca hemen olay yerine polisler geldi. Biz hepimiz Cansu, Mustafa ve ben alkolün etkisiyle agresifleşen Ahmet'i sakinleştirmeye, durdurmaya çalıştık. Ben Mustafa'nın koluna girerek onu üst kata evime çıkardım. Bu esnada Cansu ile Ahmet aşağıda kaldı. Cansu ile Ahmet başka bir yerde oturdukları için alkollü şekilde eve gitmelerini istemedim. Onları yukarı çıkarmak için tekrar aşağı indiğimde ambulans gelmişti. Cansu'nun çenesinde bir yara vardı. Bu gelen ambulans ile Cansu hastaneye gitti. Cansu ambulansla hastaneye gidince ben ve Ahmet de yukarıya eve çıktık. Mustafa ile beraber uyumak için kendi odamıza geçtik. Bu esnada Ahmet de evin oturma odasına geçti. Ben Mustafa ile sohbet ederken bir kadının bağırma sesini duydum. Bir kadın adam kendini aşağı attı diye bağırıyordu. Ben de Mustafa'ya kalk kalk Ahmet galiba kendini aşağıya attı dedim. Bu esnada kapı çaldı.
Peki e, kuzeni e, Mustafa kuzen ya, Mustafa'nın e, sevgilisi Büşra ile senin kocan tanışıyorlar mı?
Hı hı. Evet.
Bir ta-
Çocukluğundan beri beraber, yani aynı şeyler, akrabalar, aynı köyde
Değilse
Ha, Büşra ile mi akraba?
yaşıyorlar. Hayır, hayır
Büşra şey
Büşra.
Büşra değil, Mustafa ile, pardon.
değil, yok.
Mustafa'dan, hayır ben sevgilisi Büşra'dan bahsediyorum.
Hayır hayır, yabancı
Büşra.
Hı hı.
Ha?
zaten Büşra, bizim
Buralı değil, yani
Ha, ne
buralı değil.
bizim kendimizden değil.
zaman gördü? Ne zaman yani şu, tamam anlıyorum ama kuzenini tanıyorsa belki o kuzenin yanında gördü mü?
Hı hı.
Ya Büşra'nın Ahmet'le arasında bir e, şey var. E, şimdi onu yanlış da söylemek istemiyorum ama samimiyet de diyemeyeceğim ama.
Daha öncesinde de gelişmiş hiçbir diyalog yok.
Emin misin?
Yok yok.
Yok, eminim.
Daha önce tanımadığım ve o akşam gördüğüm bir adam için bu kadar endişelenmezsin ki bir tanem.
Daha öncesi belki bir yerde Mustafa ile birlikteyken gördü de tanıdıysa onu bilemem.
Heh, tamam. Bu arada sen daha önce hiçbir şekilde karşılaşmadığını ve o gün karşılaştığını söylüyorsun ya.
Evet. Hı hı.
Büşra ifadesinde diyor ki Cansu daha önce söylemişti diyor bana. Ahmet içtiği zaman kendini kaybeder, çok içtiği zaman buna benzer hareketler yapar demişsin sen. Daha önce tanışmadıysan eğer bunu nasıl e, kocanla ilgili böyle bilgi verdin ki?
Acaba ben mi söylemişim?
Ya da o zaman Ahmet ya, ya da ya da Ahmet e, kuzeni Mustafa ile içmeye gitti.
Ya da kendileri uydurdular. Böyle bir şey eklediler.
Büşra da yanındaydı, biliyordu belki de. Beraber biliyor musun peki? Ben onu anlamaya çalışıyorum.
Şöyle, ben gittiğimde Mustafa evi tarif edip ben gittiğimde Büşra evdeydi. Tek başınaydı. Ben de onun yanına çıktım.
Büşra ne iş yapıyor bu arada Mustafa'nın, kuzen Mustafa'nın şu an?
Büşra o dönemde bir e, otelin birinde fide peyzaj bir şeyler yapıyordu bildiğim kadarıyla.
Anladım. Ama şimdi diyor ki Cansu daha önce söylemişti. Sanki sizin daha önce tanıştığınızı.
Yo hayır, o gün ilk defa o gün tanıştık.
Peki o zaman ilk kez senin o gün tanıştıysa o zaman Ahmet'i o gün, kocan o gün ilk kez görmediği aşikar.
Evet.
Çok özür dilerim ama yani. Yani sevgili miydi, tanı, tanışıyor muydu, samimiyet mi vardı, ne vardı onu bunu bilmiyorum. Ama sonuçta Büşra için endişe, pardon Büşra, Mustafa'nın sevgilisi Büşra, Yani sevgilisini yukarı çıkarıyor.
Hı hı.
Kendisi de alkollü, Mustafa da alkollü ama aşağıya iniyor. İkiniz için de endişeleniyor ama daha çok Ahmet için endişeleniyor.
Hı hı.
Ahmet yukarı çıkıyor, Mustafa'nın yanına gidiyor. Beş dakika sonra kocanın aşağı düştüğü e, sesini bütün herkes duyuyor yani.
Yalan, yalan, yalan.
Beş dakikada ne oldu orada?
Yalan, yalan. Beş dakikada
Bak bir şey söyleyeceğim Şükriye Hanımcığım.
Yani öyle eviriyorlar.
Yukarıda beş dakikalık bir kavganın sonucunda bir bu, eğer bu cinayetse beş dakika içinde değil aşağıdaki tartışmanın yukarıya yansıması olabilir. Senin hatırlamadığın.
Hı hı.
Belki yukarı çıktığında, Ahmet yukarı çıktığında Mustafa bu adamı neden getirdin? Kocandan bahsediyorum diye söylemiş olabilir. Sen zaten Büşra'ya yan gözle bakıyorsun
Olabilir.
orayı bilmeyiz.
deyip işte bilmiyorum yani orası karanlık.
Orası tabii bize karanlık. Evet, orası karanlık.
Yani
Ama bunlar yemek yerken Büşra bunları video çekmiş.
şimdi öyle mi?
Evet.
Ee,
Bizim e, bir müzik çaldı böyle. Müzik sırasında dans ettiğimizi hatırlıyorum. Hani Ahmet çıktı, oynamaya başladı. Ben de kocam değil mi yani? Çıkarım karşısına oynarım.
Herhalde canım kocan yani seni.
Ee, ondan sonra çıktık. O sırada bizi video almış. Ne ev sahibi bunun farkında, ne
bunların haberi yok. Hiç haberi yok.
Büşra,
biz bunun farkındayız.
Evet.
Büşra sizi çekiyor.
Evet, bizi
Evet, evet.
Mustafa'nın sevgilisi, şu anki
çekiyor.
Evet.
karısı.
Evet, evet bizi çekiyor.
Gelmiş.
Şimdi şöyle yapalım. Büşra'nın e, ifadesinden sonraki, ya ikinci birazdan ekrana getireceğim ifade gerçekten çok enteresan, çok ilginç.
Hı hı.
Onu özellikle çok büyük bir çelişki ekrana getireceğim.
Tamam.
Ama önce e, kocanın hayatını kaybettiği evin orada biz bir çekim yaptık.
Hı hı.
Neresi, bir olay yerini bir görelim istedik. Bir gelsin ekranlara lütfen.
Hı hı.
Eşin bu evde, Mustafa'nın evinde, burada hayatını kaybediyor.
Evet.
Sen işte orada hastaneye gitmesen belki birçok şeye tanıklık edeceksin, göreceksin sevgili Cansu. Şükriye Hanımcığım ya. Allah size, yani eş de önemli ama anne senin de evladın var ya.
Bir tane evladım. Bir tane yok başka. Arkası yok. Varlığıyla yokluğuyla büyüttüm ben onu Didem Hanım. Ne emekler çektim. Bir gecede kaybetmemi istemedim yavrum. Amadım.
Ya bir kişiye zararı olsun. Bir kişiye zararı olsun.
Hastaneye beş yüz metre kenardasın.
Yazık, gerçekten yazık yani.
Neden sen hastaneye atmadılar? O hastanenin kenarında gören bilen yok mu seni yavrum? Yavrum bir kişi çıksın da sen de aydınlığa çık yavrum da ben de rahata kavuşan kuzum.
Ağladım. Ciğerim. Ciğerlerim yandı Didem Hanım. Üç sene oluyor ben ne ekmek yediğimi biliyorum.
Yanar ya.
Karnım doyuyorsa ne yataklarda uyuyorum Didem Hanım.
Ay canım ya.
Evlat acısı çok şey, kimseye göstermesin Allah. Bir evladı var. Baba hasretiyle yanıp tutuşuyor. Bize çaktırmıyor. Büyüklerden fazla ağır yükü. Her şeylerin farkında.
Babasına ilgili gerçekler ortaya çıksın istiyordu.
Bir ana var burada yüreğe yanır ağlar Didem Hanım. Sen aydınlat bu işleri.
Ya ben bütün çelişkileri ve her şeyi ortaya dökeceğim ama ben Büşra'nın...
Sana inanarak, sana dayanarak geldim.
Canım. Şimdi bu arada şunu söyleyeyim. Daha öncesinde tabii bir soruşturma yapılıyor. Şimdi Büşra'nın ikinci ifadesini ekranlara getireceğim. O bilgiyi de izleyicilerle paylaşalım. Dosya kapanıyor. Sonra bir tanık, gizli tanık ortaya çıkıyor. Gizli tanık ortaya çıktıktan sonra soruşturma tekrar açılıyor. Bizim görevimiz bu şu anda devam eden soruşturmaya destek olmak. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Bütün çelişkileri ortaya dökeceğim. Ama ben e, hangi mahalleydi burası Antalya'nın?
Serik. Serik.
Serik Mahallesi'ndeki beşte, yani dördü beşe bağlayan gece e, iki bin yirmi iki yılında bir annenin ciğerleri yanıyor. Bir e, kadıncağız eş e, gerçekler ortaya çıksın diye evladı için, evladının e, babası için bir adalet mücadelesi veriyor.
Evet.
Perişan durumdalar. Dolayısıyla en ufak bir olaya tanıklık edenler, gördüğünüz bildiğiniz varsa, Mustafa ile ilgili, Büşra ile ilgili ve olay anı ile ilgili bildiğiniz bir şey varsa ben sizin vicdanlarınıza sesleniyorum.
Evet. Evet, illaki var, illaki var.
Lütfen kimseden korkmayın. Şu anda
İllaki var. Yaz günü herkes dışarıdaydı, illaki var. Ama korkuyorlar Didem Hanım, bastırıyorlar korkudan.
evet. Ama bir sesinizi değiştiririz. Gizli tanık olursunuz.
İllaki var.
Ee, lütfen.
Siz de anasınız, siz de babasınız. Yalvarıyorum size.
O yüzden ihbarlarınızı bekliyoruz.
Sesime ses verin, bana yardımcı olun Allah rızası için.
Şimdi gelin.